Üzülme yokluğuma ne olur. Bensizliklerinde yaptığın şeyler de olsun. Mesela uzun yürüyüşler yap. Bilirim sevmezsin çok. Olsun. Ne bileyim, bir şiir yaz, bir şarkı mırıldan, bir resim çiz. Varsın çirkin olsun ama ellerin değmiş olsun. En sevdiğin keki yap mesela. Daha güzel kabarana dek yap işte. Hatta abart. Tüpsüz dal derinlere. Nefesini iyice tut. Pul biriktirme ama. Sabırsızsın sen. Kızma hemen canım ama haksız mıyım? Gül mesela çokça, yakıştığını sen de biliyorsun. Varsın, sebepsiz olsun. Yeni kitaplar, yeni pabuçlar, yeni ümitler al kendine. Yalnız hiçbir çiçeği, hiçbir kitabın arasında kurutma. Boş ver. Kitaplar papatyaların tabutu olmasın. Hiçbir merak da içinde kalmasın. Her soruyu sor, her cevabı beğenmesen de. Vazgeçme kendinden sakın. Evet, bensizken yaptıkların da olsun. Her güneşe çıkışında bolca hapşur. Hep çok yaşa diyenlerin olsun. Bileyim ki içim rahat olsun. Bir an bile olsa ruhum mutlu olsun. Nice nice anlara.